Çekiyorum işte.
Tabii.
<laughs>
Bir şey poz ver.
Ya poz ver.
E bir bak yani.
Eyvallah. Eti yaktın Sado eti.
Olmuyor böyle. Tinerci Sado. Ben.
Yeter bu kadar.
Onur neredesin? Otursana.
Onur otur ya. Çekim misin nesin?
Mangalda Sado.
Doğal davransana Onur.
Sofra başında Hande. Yamak Hasan.
Onur gören de.
Bak sofrada Hande.
Yiyen olur falan.
Mangalda Sado. Yamak Hasan.
Yamak, yemek.
E, kameraman da.
Yiyici Oğuz.
Cevat.
Yiyici Oğuz.
Yiyiciler.
<laughs> Yiyiciler.
Yiyici takımı.
Ve salla salla arkadaş.
Bekir abi, Bekir abi.
Ve deniz anası katili Elif.
Eli.
Elif'i de göstereyim.
Çekin.
Sadist.
Deniz anasını sadistçe öldürdü.
Deniz anası katili.
Evet öldürdüm.
Öldürdü. Parçaladı.
Pişman değilim.
Paşam pişti abi, pişti yeter.
Hatta parçaları şurada, şurada bak görüyorsunuz.
Yine yaparım.
Denize doğru, denize doğru.
Hiç fark etmez.
Bekir abi götür. Çek Bekir abi,
Ve Elif.
Ama burada hiç fazla yiyenler
Bekir abi.
Yine yaparım diyorsun.
belli olmuyor.
Yine yaparım diyorsun öyle
Fiziksel
Bekir abi çek.
mi?
fizik
Evet yaparım. Yine yaparım.
Anlayamadım. Bu da amcamız güzel
görünüşü olarak fazla
Bekir abi.
bir şiir yazmış.
yiyenler.
Bize dolma verdi. Dolmalar çok güzeldi. Sağ olsun.
Evet çok teşekkürler.
Aşkım Oğuz. Kankam Onur. <laughs> Yiyiciler filan.
Hep
Geçen insanlar. Geçen insanlar filan vesaire.
Orada kolanı al.
İnsanları, onları çek de bana
Hoba hoba hoba. Geldi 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 geldi.
Tabaklar hazır mıyız?
Oba etleri de çekin.
Huu.
Şey Boğaz'da Hande.
Ah. İştahımız kabarıyor.
Ay mangala bak, daha orada kuzu bile çevrilir ya.
Şöyle gösterelim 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 gösterelim.
Ne ateş yakmış.
Boğaz manzaramızı da çekelim.
Çok lezzetli.
Kim diyordu onu ki o pişirmez filan, bak güzel yapmış.
Vallahi geçen yaptık. Bir kilo eti yap, yani zor.